Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ya benim hesap
Bugün e, Lici ile beraber
Bugün <laughs> Bugün Pet Shop'ta Pet Shop'ta en son çıkan kazanır yapacağız.
Lici ile beraber Evet. Ve Lici ile beraber.
Pompon'la beraber.
Hadi girelim.
Ya bir dakika, bildirim geldi sen. Tamam. Hadi girelim. Girdi, girdik ya, başladı. En son çıkan kazanacak.
Tamam ben sen çanta aldın mı? Bak ben çanta aldım. İçinde su, yiyecek her şey var.
Evet. Ben de aldım pompon çanta ona bakılırsa.
Ay, çok güzel.
Evet, kıskan. <laughs>
Neyse.
Arkadaşlar, eğer pomponla daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenin, tamam mı?
Şimdi hmm, evet beğenin. Ay işte oturayım.
Beğenmezseniz pompon gelmez, tamam. Ya iki saat kalmış bunun açılmasına. on beş tane e, altınım var. beş tanesini vereyim mi sence pompon?
Neye vereceksin?
Petimi açacağım.
Hayır.
Ya.
Bak ben tablet getirdim. Tablet oynuyorum.
He, ben getirmedim. Ben çok ekrana bakmayı sevmiyorum. Gelme, tamam mı? Ben bir şey yapacağım.
Hmm. İyi tamam gelmeyeceğim. Çok meraklıydım zaten. Ben de saçımı tararım. Ay ne yapıyor çok merak ettim ya. Lici.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Lici.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Lici neredesin?
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oh oh.
Ay Lici ne yapıyorsun?
Buradan oya... Ay! Ya sana gelme dedim pompon.
Neyse.
Niye geliyorsun ya?
Bak ben tarak da getirdim. Bak tarak.
Hı, iyiymiş, tamam hadi çık.
Ay sen çık be.
Spor yapıyorum. Spor yapıyorum. Lütfen gider misin? Oynama şıkıdım şıkıdım.
Üf.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oh yandan yandan oh. Aa, gelme diyorum pompon.
Ay neyse bak ben cupcake'im var. Cupcake yiyorum haberin olsun.
Tamam. Hmm.
İstersen vermem.
Tamam. <laughs> Benim de hamburgerim var. Sende var mı?
Hmm, hmm, Yok.
Bak bende hamburger var. Sıcak sıcak. Of.
Bende de, bende de çilek var.
Sende çilek var, bende hamburger var. Nom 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 nom. Ay çok güzel. Ay çok güzel.
Kilo alacaksın. Kilo alacaksın. Çok zararlı.
Bak sen tablet getirdin, ben kitap getirdim. Ben kitap okuyacağım çünkü çalışkanım. Sen tablet. Bak dondurma yiyorsun, zararlı şeyler, hep zararlı şeyler yapıyorsun sen.
Sen de hamburger yesin. Allah Allah. Bir de bana laf atıyor.
Ben biraz oturup burada e, kitap okuyacağım. Oh.
İyi tamam. Şimdi Lici'yi korkutacağım arkadaşlar. Şu anda duymuyor beni. Hemen şuradan arkasından megafonla ona bağıracağım. Lici!
Ne oluyor be? Ödüm patladı.
<laughs>
Ponpon Allah seni ne yapmasın? Kulağımın direğinin yerinden çıkardın. Aa kulağım çınlıyor şu an.
Oh canıma değsin.
Tövbe estağfurullah, bu kim ya? Ay.
Öyle kalır.
Arkadaşlar bir dakika.
Hmm. Bak sütüm de var. Çok sağlıklı.
Hmm, tamam. Midem bozulacak. Ponpon artık her şeyi üst üste yeme. Ben...
Tamam tamam. Ay ay. Sen gelirken tuvaletini yaptın mı?
Evet.
Ha tamam.
Sen yapmadın mı yoksa? Aa!
Hayır yaptım yaptım.
Hmm, tamam. Oh burada ne güzel kitap okunur şimdi. Ay tövbe estağfurullah.
Neredesin Lici?
Yokum ben.
Allah Allah.
<laughs>
Lici.
Oynama sıkıldım sıkıldım.
Bir yere gitmiş bu.
Tamam sen. Yapacağım.
Ay Lici. Ay Lici orada ne yapıyorsun?
Ay beni buldun mu?
Yok bulamadım.
Ya ben günlük çark çevireceğim.
Two thousand years later.
Lici Lici bugün Lici ile beraber pet shop'tan çıkan
Ne diyorsun Pompon?
Ya şarkı söyle, mikrofon getirdim.
Ah, bir bu eksikti zaten Pompon. Bir bırak da kitabımı okuyayım.
Neyse. Ya tamam. Çatlak patlak oynayalım mı?
Ya hayır ya, şaka mısın? Kitap okuyacağım.
O benim başım dönüyor. Aa. Ay neyse ben yatacak yer arayacağım. Akşam nerede yatacaksın sen?
Ay doğru ya, ben kedilerin köpeklerin yatağında yatacağım.
Ne?
Ya evet bak burada ne kadar yumuşacık var işte.
O banyo. Ha. Bu, ben bunda yatacağım.
E, buraya girebilsek.
Ya ben orada yatacaktım. İlk ben buldum.
Tamam. Girilmiyor ki.
Ay geri. <laughs> Petimi ben buraya burada uyuturum. Kendim nerede uyuyacağım? <gasps> Ben buldum nerede uyuyacağımı.
Nerede?
Söylemem ki.
Ya of arkadaşlar, nerede uyuyacak bu?
Arkadaşlar çok güzel bir yer buldum.
Aa buldum, ben yukarıda uyuyacağım.
Sen orada uyu.
Battaniye de almıştım.
Sen ben orayı seçmiştim bu arada.
Ne?
Neyse beraber uyuruz ya. Kocaman yer zaten.
Battaniyem de vardı galiba benim.
Pencere de yok ki, bakalım sabah mı akşam mı?
Bakayım saate. Aa saat ona geliyor. Yatmamız lazım.
Aynen, bayağı geç olmuş. Ben yatıyorum.
Yarın da okul var zaten. Tamam ben de. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar.
Biz uyuyoruz. Eğer böyle videoların devamı için kanala ne yapmalısınız?
Abone olup like atmalısınız. Biz de like sayısına göre size daha fazla e, bu videoları ve yani video çekmeyi e, şey yapıyoruz size. Çekiyoruz.
Evet.
Yani beğendiğinize göre.
O zaman like, like attıysanız ve abone olduysanız görüşürüz.
Görüşürüz.